Evet değerli dostlar, şimdi size Arctic Express treninin bir kompartmanını tanıtayım. Biz sabah Saint Petersburg'dan trenimize bindik. Petrozavodsk şehrine devam ediyoruz. Yolculuğumuz yaklaşık altı saat kırk dakika sürecek. Yol üzerinde otuz beş dakikalık bir molamız da olacak Sivir şehrinde. Oradan da tekrar bir buçuk saat daha devam edip Petrozavodsk'a varmış olacağız. Tren, e, kompartmanları şöyle gördüğünüz gibi ranza sistemiyle oluşturulmuş. dört kişi rahatlıkla kalabilir. Eğer ki siz tek kişi gitmek istiyorsanız ya da iki kişi gitmek istiyorsanız kalan koltukların da ücretini ödeyip, e, tamamen kompartımana sahip olabiliyorsunuz. Tabii biz dört kişi gidiyoruz. E, gayet de yeterli bizim için aslında. Çünkü, e, hem altta hem üstte, şöyle üstü de göstereyim. Yatılacak bölümleri gayet geniş. Rahatlıkla bir insan buralara sığabilir. Şöyle alt kattaki koltukların da şu orta bölümleri çektiğimize geliyor ve iki katlı bir yatak haline geliyor burası da. Alt katta da rahatlıkla yatabilirsiniz. Şöyle bir masamız var. Altında elektrik prizi var. Şöyle valizleri koy-, koyabilmemiz için altta yerler var, özel bölümler. O yüzden valizler de bizi rahatsız etmiyor. Tren içinde terlik de dağıtıyorlar. Ee, nevresim takımları veriyorlar. Özellikle, e, yastıklara, yorganlara takmamız için çarşafımızı da serip rahatlıkla trende yolculuk yapabiliriz. Ee, biz tabi daha yolun başındayız. Saint Petersburg'dan ayrılalı bir saat oldu. Ee, daha beş buçuk saatlik daha yolumuz var. E, kompartmanı sizlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere.